Cümleten selamünaleyküm kanalıma, gönlüme, bulunduğumuz mekana İstanbul Maltepe'ye hepiniz tekrardan hoş geldiniz kardeşlerim. Ahmet kardeşinizin İstanbul'da ne işi var? Ne işi olabilir? Ev boşaltmaya geldik. İstanbul'dan müşteri çıktı. Ev boşaltmaya geldik. Bakalım Türkiye'de neler neler çöpe gidiyormuş. Onları sizlere göstereceğim. İlk çöpümüzü burada sizlere gösterebilirim. <laughs> Ben Türkiye'de ikizimi buldum. Çarşıda gezerken karşıma çıktı bu. Adı Berat'mış dedi. Seni de çok izliyorum dedi. Almanya'ya götür beni, götür beni, götür beni dedi. Onu şimdi arkada bavul atıp Almanya'ya götüreceğim kardeşlerim. Bu benim yeğenim. Arkamda görmüş olduğunuz şu yakışıklı. Bir dakika. Aynen şu yakışıklı da. O da benim üçüzüm. O da benim abim. Abim Yüksel. Biraz önceki Berat da benim yeğenimdi. Bu da Almanya sevdalısı. Benim videolarımı izlemiş. Beni buldu. Amcam ol, amcam ol benim dedi. Ben de dedim tamam gel. Yengem şu gözlüklüyü tanımıyoruz. Bu biraz önce çıktı geldi.
Dilenci.
Dilenci aynen. O da kim? Kırmızı tişörtlü, siyah şapkalı.
Arkadaşım ya.
Öne bin öne.
Bir dakika. He? Werner? Was machst du hier in Deutschland? In İstanbul.
Meine Zeit verbringen.
Aha. Zaman geçirmek için diyor İstanbul'a geldim diyor. Werner bizimle beraber. Bu arabayla beraber çıktık geldik. İstanbul'u gezeceğiz. Nereye gidiyoruz?
Ayasofya.
Ayasofya'ya gideceğiz. Gidebilirsek dün çıktık. Başka yere gittik. Ondan sonra kapalı çarşı. Onu gezmek istiyoruz. İstanbul'dan görüntüler göstereceğim kardeşlerim. Bakalım Türkler Türkiye'de İstanbul'da nasıl yaşıyormuş. Ahmet kardeşiniz çöplerden bulduğu parayı İstanbul'da yemeğe geldi.
Werner ile beraber neredeyiz? İstanbul'un Göbeğindeyiz. Göbeği mi la bura oğlum bura? Neredeyiz?
Hadi gel gidiyoruz gel.
O da bilmiyor. Werner der weiß auch nicht, wo wir sind. Neredeyiz Werner? Was ist da hinten? Arkada ne var? Arkamızda Ayasofya Camisi'nin olduğu yerdeyiz. Meydandayız kardeşlerim. Eyüphan da var. Eyüphan da geldi. İstanbul'da Werner, Eyüp ve geri kalan bölükle beraber gezmeye devam ediyoruz. Almanya'da bir Türk değil artık. İstanbul'da bir Alman. Sultanahmet Camisi'nin bulunduğu meydanın olduğu yerdeyiz. Werner amcamız yoruldu. Onu şöyle gölgesi olan bir yere oturtturduk kardeşlerim. Ne yapıyoruz? Werner amcamızı gezdirmeye devam edeceğiz ama kendisi 81 yaşında olduğundan dolayı abi benimle Benimle yarışamıyor yani.
Çok rotalı.
O yüzden yavaş yavaş, sakin sakin İstanbul'da bir Alman'ın gezisi devam ediyor.
You lift my heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I'm so encaptured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch.
Bir Alman'ı İstanbul'da büyük adalara getirdik. <laughs> Bayağı bir yürüdük. Şimdi de simitle simit yiyip aynen çay içiyoruz kardeşlerim. Çayımız da var. Werner, İstanbul'u nasıl buldun? Wie findest du İstanbul?
Es gibt zu viel, zu viel Eindrücke, die man sammelt. Es ist schön. Es ist schön. Aber Zu viel, zu viel, zu viel auf mal.
İstanbul'un iyi.
Für 3 Tage zu wenig.
Aynen. 3 gündür buradayız kardeşlerim. 3 günün <laughs> 3 gün içinde gezdiklerimizi, gördüklerimizin çok çok olduğunu söylüyor. Onun için çok geldiğini söylüyor. 3 gün içinde yaşadıklarımızın. Yoruldu tabii ki. Biz adaların büyük adadayız. Büyük adanın öbür ucuna kadar neredeyse yürüdük. 45 dakikadır, 1 saattir yoldayız yürüyerek. Buraya kadar ulaştık. Birazdan arkamdan geçen otobüse binip tekrar sahile inip sahilden İstanbul'a geçişimizi yapacağız. Almanya'dan gelmiş olan Alman Werner amcamız. Kardeşlerim, izleyen kardeşlerim bilirler. İstanbul'a getirdim. İstanbul'la beraber Kütahya'ya gittik, Alanya'ya gittik. Alanya'dan Kütahya'ya geçtik. Kütahya'dan İstanbul'a geçtik. İstanbul'dan Macaristan'a, Macaristan'dan sonra da Almanya'ya geçeceğiz kardeşlerim. Ben size ufaktan bu şekilde bir video yapmak istedim.
Werner, sonst noch was? Bir şey söylemek istiyor musun?
Nee, es ist schön und beeindruckend, anstrengend für mich, was für junge Leute nicht so anstrengend ist, für mich aber schon.
Aynen. Kendisi için çok maceralı olduğunu söyledi. Gençler için değil ama kendisinin için gerçekten yorucu olduğunu.
Und ich freue mich, dass ich das alles so sehen kann noch in meinem Alter.
Bu yaşıma rağmen bu kadar şeyi gördüğüm için de çok mutlu olduğunu söyledi kardeşlerim. Ben sizlere <laughs> Allah'a emanet edeyim. Biz çayımızı yudumlarken, simidimizi de ısırırken siz de Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Werner. Tschüss.